Yani bak kavak gibi büyümüş değil mi?
Evet.
En büyük sıkıntı
Armut.
En büyük sıkıntı bu. Sıkıntı sizde, siz çözeceksiniz bunu.
Sıkıntı.
Yani sen bunu dalın açılımını yapmazsan, böyle eğmezsen bunlarda, böyle eğilim yapmazsan baştan böyle şey gibi büyür bu.
Bağlamazsan
Gidiyor.
Çalı gibi gidiyor.
Ondan sonra böyle dibine kestirirsin. Böyle dibine kestirirsin işte. Oldu
Şimdi değil mi? Şimdi burada şunlara bak kullanabiliriz. Bakın gördün mü? Açılı geliyor. Ha, bunları açacağız yani. Şunları geliyor.
Ağırlık bağlayıp şöyle Şöyle açacağız.
Ha, bunları açmak için.
Ağırlık bağlayacağız.
Aha.
Şimdi ağırlık ağırlık uzun iş arkadaşlar.
Alayım hocam.
Bak burada da aynı. Şunları açılı dışa gidenleri.
Bitti.
Sizde en basit dal açma aparatı arkadaşlar. Şunu çatalını şöyle dayarsanız şu kısmını hafif V şeklinde kesebilirsiniz.
Şurası ağacı kaç olmaz mı?
Nasıl? Ağaca da öyle de gelebilir, öyle de gelebilir. Şu şekilde hafif dayayabilirsiniz. Bunu kırmadan şu şekilde.
Bağlayarak.
Biraz tabii kalın da olabilir. Yok, çakmayın, çakmayın. Bırak tamam.
Bağlanacaklar.
Yani bu biraz daha şimdi basit oldu ya. Diyelim şunu şuradan şey yaparsanız.
Bu da sıyırdı hocam.
Ya şöyle biraz uzun yapıp da şunlara denk getirirseniz şu gözlerin olduğu yerlere sıyrılmaz.
Böyle olur.
Böyle olur yani. Diyelim şuna aynısını şuraya açarsanız, şuraya denk getirirseniz bunu rahat şunun birine denk getirin. İstediğiniz gibi dal açımı yapar yani.
Dal açım işte hazır.
En basiti bu.
En doğal.